Viral kısa videoların sırlarını açıklıyoruz. Ne kadar basit olduğuna şaşıracaksınız. İlk ipucu, kısa ve öz tutun. İzleyicinin dikkatini çekmek için 30 ila 60 saniye hedefleyin. İkinci olarak güçlü bir başlangıç yapın. İlk 3 saniyede akılda kalıcı bir giriş veya merak uyandıran bir soruyla dikkat çekin. Mesela, İstanbul'da en güzel manzara nereden izlenir diye sorabilirsiniz. Üçüncü olarak, altyazı ekleyin. Birçok izleyici sesi kapalı izliyor. Bu yüzden mesajınızın iletildiğinden emin olun. Düşünün, metroda veya otobüste sesi açmak istemeyebilirler. Dördüncü olarak, biraz kişilik katın. Kendiniz olun ve kendi tarzınızı gösterin. Komik misiniz, ciddi misiniz? İzleyicileriniz gerçek sizi görsün. Son olarak, deneyin ve analiz edin. Farklı formatlar deneyin ve kitleniz için neyin en iyi olduğunu görün. Hangi videolarınız daha çok izlendi bakın, ona göre yeni videolar çekin. İşte bu kadar. Bu ipuçlarını izleyin ve kısa videolarınızın yükselişini izleyin. İyi yaratımlar.